Merhabalar, Anne İşleri Ev kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de size söz verdiğim gibi domates salçası yapmaya başladım. Bakın güzel Bursa domateslerinden aldım. Şu uzun yumurta domates de diyoruz bunlara. Bu domateslerden aldım ki suyu az oluyor ya, bunlar daha etli oluyor. O yüzden bunlardan aldım. Şöyle 5 kilo 10 litrelik kazanıma 5 kilo doğradım. Bakın bütün kabuklarıyla doğradım. Sadece şöyle ağız kısımlarına, kötü yerlerini aldım. Onun dışında kabuklarıyla tencereme koydum. Çünkü neden böyle? Bunu da çiğden biber gibi yapabiliyoruz. Fakat domatesin, yani bütün uzmanlar söylüyor, biz de duyuyoruz ve kulak ardı etmek istemiyorum. Kabuğundaki faydalı, yararlı maddeler, likopen diyorlar. Bu piştikten sonra ortaya çıkıyormuş ve kanser önleyici hani özellikleri falan var. O yüzden ben de domates kabuklarıyla yapmaya karar verdim. Zaten nasıl olsa mutlaka kevgirden geçireceğiz, çekirdeklerini falan eleyebilmek için. O yüzden hiç kabuklarını almadım. Bu şekilde tencereye koydum ve hemen ocağıma götürüyorum. İyice yumuşama noktasına kadar domateslerimi pişiriyorum. İçine su falan koymayacağım. Önce kısık ateşte sulandıktan sonra biraz hızlı ateşte aşamaları birlikte yaparız. Evet, domateslerim kaynamaya başladı. Şöyle büyük bir kepçem var benim. Onunla bir şöyle aktar dönder yapacağım. Bence bu kadar yeterli. Bakın iyice birbirinden ayrılır duruma geldi. Tam kevgirlik oldu bu şu anda. Zaten bunu esas güneşte olgunlaştıracağız. Hemen bunun altını kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. Biraz soğuduktan sonra kevgirden geçireceğim. Bakın kaynattığımız ve iyice yumuşayan domateslerimi ben hemen başladım şöyle. Rondomu alıyorum. Tüm olarak bu şekilde rondoya alıyorum. Bakın işinizi çok kolaylaştıracaktır bu yöntem. Kevgire geçmeden önce böyle iyice inceltin. Salça kıvamında. Ve bakın ben şöyle başlamıştım. Kevgire koydum. Bunu da koyuyorum üzerine. Bütün kaynayan domateslerimi bu şekilde ve yavaş yavaş şöyle kevgirimden aşağı iyilerinin akmasını, posalarının kalmasını istiyorum ve şöyle süzüyorum. Şunlar da devam edeceğim. Robottan çekeceğim onları. Ve dediğim gibi şöyle yavaş yavaş akmaya başladılar. Altına doğru doluyor şu anda. Şimdi biraz sıcak olduğu için kaşığımla yapıyorum ben. Az soğuyunca da elimle iyice bastıracağım bunlara. Tamamen hepsinin aşağı inmesini istiyorum çünkü. Şöyle iyice çöke çöke karıştırarak dökelim.
Şimdi bakın buraya leğenimi doldurdum. İyice süzdüm bunu. Şimdi biraz bir kısmını buraya koyacağım. Yine ikiye böleceğim. Bir kısmını da küçük leğenime koyacağım. Şöyle yine aynı şekilde biber salçamda yaptığım gibi ikiye böleceğim. Az bir posam kaldı. Onu da hemen iyice yapayım. Bakın şöyle çok az bir posam kaldı. Leğenimde olduğu için onu da öyle yapmak istedim. Şimdi bakın böyle iyice yaptım. Artık biraz da elimle çöküştüreceğim kalan kısımlara da. Biraz da elimizden çöküp kalan iyice posamızın özünü çıkaralım. Hiç ziyanımız olmasın. Hepsini iyice içine geçene kadar devam edelim. Dediğim gibi domatesi de çiğden yapabilirdik ama şifasını ve vitamin değerini yükseltmek amaçlı bu şekil yaptım. Yani domatesimi vitaminli olsun diye böyle önce kaynatıp sonra kevgirden geçirip sonra da mis gibi güneş aldıracağız. Biber salçamda soran arkadaşlarım var. Üstü açık abla, balkondan toz olur, şu oldu, bu oldu. Benim evim 8. kat. Üstümde bir kat, iki kat var. Komşularım benim sürekli görüştüğüm ve aşağıya bir şey çıkmayan komşularım. Benim evim güvenli. Fakat siz eğer güvenemiyorsanız gündüzleri böyle iç kısma doğru koyun. Ama lütfen direkt güneş alsın. Veyahut balkonunuz eğer cam mekanlıysa güneş, cam arkasından da güneş aldırabilirsiniz. Önemli olan direkt güneş alması. Veya üzerine çok ince bir tül perde. Mesela ben akşamları hiç üstünü açık bırakmıyordum. Gündüz çünkü sürekli hani başındaydım. Gittim geldim karıştırdım falan. Ağzı açık direkt güneşteydi. Fakat akşamları tül perdesi var benim. Çok eski böyle ama yıkayıp temiz böyle bu işler için sakladığım tül perdem var. Onu bir güzelce üstüne şöyle uzatıyordum, geriyordum. Değmeyecek şekilde. Ve tozdan da, topraktan da, kuştan, böcekten de korumuş oluyordum. Gündüz de hemen güneşi görür görmez sabahleyin de açıyordum üzerine. Yine direkt güneşi gördürmeye devam ettim. Biber salçamı o şekilde yaptım. Bazı soran arkadaşlarım var. Şimdi yine aynı taktiği bunda da uygulayacağım. Direkt güneşe koyacağım. Gidip gelip gündüzleri karıştıracağım. Ve akşamlarda yine üzerine perdemi gereceğim. Ki daha temiz olsun diye. Ne kadar olsa da doğanın tozu toprağı olabilir. Yapacak bir şey yok.
Sanki hazır aldıklarını çok iyi yerlerde mi yapılıyor? Koca leğen, naylonların üzerine seriyorlar bahçeleri falan. Her şey üzerinde. Yani onları bile bile alıyoruz ev yapımı diye. Mesela benim komşularım evin damına seriyorlar. 100-150 kilo, 200 kilo biberi. Günde 2-3 kere çıkıp arada bir karıştırıyorlar. İşte o kadar. Öyle açık olaraktan orada sürekli olana kadar oluyor ve 20-25 tane de fiyatı satıyorlar yani. Bu şekilde en azından tozunu toprağını kendiniz kollayabilirsiniz, yapabilirsiniz yani. Evet bakın iyice yaptım. Sadece çekirdek ve kabuk kaldı neredeyse. Sizinle sohbet ederken de hızlıca geçti zaman. Şimdi ben şöyle yapayım, iyice bitireyim de ellerimi bir yıkayayım. Sonra tuzunu ayarlayalım ve güneşe götürelim. Bence yeterli bu kadar. Gayet sade posa kaldı. Şöyle bakın bura iyice koyu oldu, görüyor musunuz? Son olduğu için. Şöyle ilistirimin altını da güzel sıyıralım. Bakın burası nasıl koyucu oldu. Bu koyuyu ikisine böleyim. Biraz buna koyayım. Biraz da buna koyalım. Evet. Şimdi bir güzel elimi bir yıkayayım önce. Şimdi bunu tuzlamaya geldi sıra. Her 1 kiloya 1 yemek kaşığı koymaya karar verdim bundan. Ama yine tabii ki kontrollü olacağım. Şöyle 3 kaşık buraya. Şöyle 2,5 pardon. 2,5 da buraya koyacağım. 5 kaşık olacak toplamda. Şöyle 1, 2 ve buçuk. Sadece şöyle bir yedirelim. Şu tahta kaşığımızı alalım. Bu kaşığımız da içinde durur. Gider gelir karıştırırız. Gidip gelip karıştırmamız önemli. Çünkü ama tuzunu haşlarken de atabilirsiniz. Bakın ben unuttum. Siz isterseniz ocağa koyduğunuz anda atabilirsiniz. Hem içinde birlikte içine iyice işlemiş olur. Çok da güzel olur bence. Evet. Şimdi ben bunu ikisini de götürüyorum. Direkt güneş alan balkonuma koyuyorum. Salçalarımı koyalı. Bugün tam 2,5 gün oldu. Şu an öğlen saatlerindeyiz ve bakın bundakini de bunlara tekrar pay ettim. Çünkü azaldılar iyice. Azaldıkları için bu leğenimi onlara pay ettim. Sonra bunu iyice sıyıracağım. Bakın güneş, öğlen güneşi buradan bitmek üzere. Şimdi bu öğleden sonra da arka balkonuma geçireceğim bunları. Şöyle koyuluklarını göstermek istiyorum. Ki nerede ise yani bakın o salçamız olmak üzere. Kıvamımız harika oldu. Bakın şahane bir kıvama erişmek üzereyiz.
Ve böyle güzel bir ev salçamız da olmak üzere. Şimdi bunu dediğim gibi burası öğlen güneşine, öğleye kadar güneş, arka tarafta akşama kadar güneş. Şimdi ben alacağım bunu arka tarafa götüreceğim. Toz toprak olmaz mı abla diyen arkadaşlar için de söyleyeyim. Burası 8. kat. Şöyle bir güzel göstereyim manzaramı da size. Bakın böyle. Akdeniz'in incisi Mersin'deyiz şu anda. Burası benim balkonum. 8. kat. Üstümde de çok sevdiğim iki komşum var. O yüzden hiç sıkıntım yok. İnşallah Allah size de öyle güzel komşular nasip etsin diyorum. Temiz temiz ben burada yapıyorum. Ne sinek var, ne böcek var, ne de toz var. Benim güzel salçalarım oluyor. Eğer sizin öyle sıkıntılarınız varsa cam arkasından veyahut üzerine çok ince bir tülbent gibi örtü gerebilirsiniz. Ama direkt güneş alması daha da farklıdır. O yüzden direkt güneş alması çok önemli. Mümkün olunca onu sağlamaya çalışın diyorum. Evet, salçalarımda 3. günün akşamındayım. Bakın taş gibi neredeyse güzel salçam oldu. Kıvamını şöyle göstereyim. Bakın. Nasıl güzel hazırlara beş çekecek salçam oldu. Hemen bunları toplayacağım ve kavanozuma basacağım. Ondan önce şöyle edeceğim. Bakın bu benim çiçek yağı. Çiçek yağından şöyle bir dolu kaşık buna, bir dolu kaşık da bu tarafa koydum mu? Tamam. Şimdi bunları iyice karıştıracağım. Koruyucu özelliğini artırsın diye. Sade ağzına da koyabiliriz ama böyle içine koymak istedim ben. Şöyle iyice karıştırıp sonra bunları hep kavanozuma basacağım. Bir birleştirelim hatta. Şöyle. Çok koyu kıvamlı oldu gene. Ama bakın ne kadar bereketli olur. Bundan azıcık koydum muydu bütün yemeğe tadıtır, lezzetlendirir. İyice karıştırayım bir güzelce bunu. Ve kavanozuma doldurayım. Şöyle spatulamla bir sıyıracağım önce. Hep bir araya bir toplayalım. Bütün salçamı bakın bunun içine doldurdum kavanozuma. Süper bir kıvamda güzel bir salçam oldu. Tuzu az belli ama bu hazır salça değil, ev yapımı, güneşte oldu. Bunun içine ben koruyucu hiçbir kimyasal madde koymadım. Ne koruyacak bunu? Tuz. Küflenmesine, barlanmasına ve en az 2 yıl dayanmasına, uzun ömürlü olmasını sağlayan tuz. Bunu kullanırken yemeklerinize önce bununla tuzunu ayarlayıp sonra eğer eksikse tuzunu atacaksınız, unutmayın. Hemen şöyle ağzına azıcık da sıvı yağ koyuyorum ve ağzını güzelce kapatacağım.
Şöyle silelim. Dediğim gibi bu çok ömürlü bir salça oldu şu anda. İster serin bir yerde, isterseniz buzdolabında saklayabilirsiniz. Benden bugünlük de bu kadar. Nefis bir domates salçasının da sonuna geldim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Evinizin huzuru, bereketi daim olsun diyorum. Bu artık benim sloganım oldu. Hepinize sağlıklı güzel günler diliyorum. Takipte kalın. Yeni güzel videolarda buluşalım. Hoşça kalın.